başlayabilirsin. Şimdi sana bir sürü bilgi vereceğim. Böylece farkındalığın yükselecek. Konumuz. Şimdi sana düşüncelerimizin gücünden bahsedeceğim. Bir şey düşündüğümüzde dikkat etmeliyiz aslında. Çünkü biz düşüncede yaratım yapıyoruz. Bir şey düşünüyoruz, sonra söylüyoruz onu. Şunu istiyorum, bunu istiyorum. Peki biz bunları doğru bir şekilde düşünüyor muyuz? Ya da doğru bir şekilde istiyor muyuz? Biraz bu konunun detayına ineceğim. Düşünce gücü. Dikkatinizi neye yöneltiyorsanız o daha da fazlalaşır. Dikkatinizi neye yoğunlaştırıyorsanız o daha da artar ve yaşamınızda kalıcı hale gelir. Olumsuzdan uzaklaşın ve dikkatinizi gerçekten olmak, yapmak, sahip olmak istediğiniz şeyler üzerinde yoğunlaştırın. Şişman olmak istemiyorum. Parasız kalmak istemiyorum. Yaşamak istemiyorum. Burada kalmak istemiyorum. Burada yaşamak istemiyorum. Bu ilişkiyi sürdürmek istemiyorum. Annem babam gibi olmak istemiyorum. Bu işimde takılıp kalmak istemiyorum. Saçlarımı, burnumu, bedenimi böyle olmasını istemiyorum. Yalnız olmak istemiyorum. Mutsuz olmak istemiyorum. Hasta olmak istemiyorum. Az önceki örnekler zihnimizde olumsuzluklarla savaşmaya nasıl kültürel olarak şartlandığımızı gösteriyor. Bu şekilde düşünürsek olumlunun kendiliğinden bize geleceğini zannediyoruz. Ancak öyle değil. İstemediğimiz şeyler için ne kadar da kendimizi heba ediyoruz. Böyle yapmak size gerçekten istediğiniz şeyleri hiç getirdi mi? Lütfen bir dur, hatta videoyu durdur, bunu bir düşün. Yaşamınızda değişiklik yapmayı gerçekten istiyorsanız, olumsuzluklarla savaşmak, zamanınızı boşa harcamaktan başka hiçbir şey değil. İstemediğiniz şeyler üzerinde daha çok düşündükçe daha çok istemediğiniz şeyleri yaratacaksınız ve bu şeyler sizin karşınıza çıkmaya devam edecek. Kendiniz veya yaşamınız hakkında hep beğenmediğiniz şeyler büyük olasılıkla hala hayatınızda sürdürmeye devam ediyor. Hala hayatınızda olumsuz şeyler devam ediyor. Halbuki onları zaten sen yarattın. Dikkatinizi neye yoğunlaştırıyorsanız o daha da artar ve yaşamınızda kal- kalıcı hale gelir. Olumsuzdan uzaklaşın ve dikkatinizi gerçekten olmak, yapmak, sahip olmak istediğiniz şeyler üzerinde yoğunlaştırın. Biraz önceki olumsuz ifadeleri hadi gelin olumlu ifadeleri çevirelim. Onların olumlu yani pozitif hallerini söyleyeceğim şimdi. İnceyim. Maddi rahatlık içindeyim. Hep genç kalıyorum. Şimdi daha iyi bir yerde yaşıyorum veya daha iyi bir yere taşınıyorum. Harika yeni bir ilişki içindeyim.
Kendim gibi olmaktan memnunum. Saçımı, burnumu, bedenimi çok seviyorum. Sevgi ve şefkatle doluyum. Neşeli, mutlu ve özgürüm. Çok sağlıklıyım ve bu sağlığım ve bu bedenim için çok şükürler olsun. İyi ki bu bedenin içindeyim. Şikayet edersen o şeye büyüteç tutarsın. Daha fazla ve daha büyük oranda yaşamaya başlarsın o şikayet ettiğin şeyi. Şükreder isen o şeye mıknatıs tutarsın, mıknatıs gibi olursun. Hızlı ve mucizevi şekilde daha iyisini yaşamaya başlarsın. Kaçarsan o şeyi kendine düğümlersin, o şeye bağlanırsın. En umulmadık yerlerdeki anlarda yüzleşmek zorunda kalırsın o kaçtığın şeyle. Bu yüzden yüzleşmen gerekiyor. Peki izin verirsen ne olur? O şeyi serbest bırakırsın. Şaşırtıcı şekilde ya hayatından çıkabilir ya da çözümlenir. Hiç beklenmediğin anda çözümlendiğini fark edersin. Ve bu seni çok sevindirir. Sevgili izleyicim, bugünkü videonun sonuna geldin. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Bildirime tıklayarak bir dahaki videoya hemen gelebilirsin. Veya yorumlarda merak ettiğin soruları sorabilirsin. Elimden geldiğince yardım etmeye çalışacağım. Sorularına cevap vermeye çalışacağım. Açıklamaya bakarak bütün sosyal medya hesaplarıma ulaşabilirsin. Şimdilik bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hep mutlulukla, bereketle, şifayla kal. Şimdilik bay bay.